Sevgili arkadaşlar, modern kültür hem erkeklere hem kadınlara çekicilik konusunda büyük bir algı oluşturuyor. K-pop ve drama dizileri özellikle kadınların algısında büyük bir etken. Bu dizilerde oynayan aktörler adeta kızların idolü haline geldi. Özellikle yeni nesil kadınlar bu dizilere oldukça rağbet gösteriyorlar. Bu aktörlerin çoğu efemine bir görüntü çiziyorlar. Dudaklarda ruj ama gönüllerindeki kadını koruyabilen erkekler. Çoğu da tabii ki burun estetiğine sahip. Ama yeni nesil kadınlar bunlar için yanıp tutuşuyorlar arkadaşlar. Modern erkeklere erkekliğin hiçbir şey olmadığını, bunun aptalca modası geçmiş kültürel bir yapı olduğu söyleniyor. Ve erkekler buna inanmak için de çok çalışıyorlar. Nedenini bilmiyorlar ama yine de derin rahatsızlık hissini bir türlü üstlerinden atamıyorlar. Erkeklik kodu dünyada hemen hemen her toplumun bir parçası. Korumak, üremek ve geçimini sağlamak. Demin de söylediğim gibi modern kültür bu dengeleri tamamen yerle bir ediyor. Tarihte ilk kez iş gücünde erkeklerden daha fazla kadınlar çalışıyor. 22-34 yaş arası erkeklerin neredeyse 3'te biri hala ebeveynleriyle yaşıyorlar. Son 20 yılda bu oran %100 arttı. Bazıları bu duruma sebep olan ekonomidir diyor. Erkeklerin çalıştığı sektörlerin yok olduğunu söylüyor. Bir başka neden olarak da şirket kültürü ve bürokrasinin erkekliğin ruhunu emdiğini söylüyorlar. Böyle bir ortamda çalışan erkekler erkeksi özelliklerini kaybediyor. Uzmanlar bunu söylüyor. Diğerleri ise tüketim kültürümüz ve video oyunları gibi zaman emici hobilerin yükselişi olduğunu söylüyor. Bazılarına göre ise sorunun kaynağı feminizm, kadın erkek ilişkilerinde değişen dinamikler ve seksin ucuzluğu. Hatta şöyle diyenler de var. Bir kadın güçlü bir erkeği teselli ederse, ona konfor sağlarsa bu erkeğin zayıf, yumuşak bir erkek haline dönmesini, hatta erkeksiliğini elinden almasına neden olur. Erkeklerin %75'i erkekliği ve erkeksiliği güçle ilişkilendiriyor. Erkeklerin %58'i de toplumun kendilerinden zayıflık göstermemelerini beklediğine inanmaktadır. Bu şaşırtıcı rakamlara göre gelişmiş ülkelerdeki her 4 intihardan 3'ünü erkekler gerçekleştiriyor. Belki bunlar birer neden olabilir. Son araştırmalara göre daha kadınsı özelliklere sahip erkekler kadınlara daha çekici geliyor. Yani erkeksilik fışkıran erkekler daha az çekici geliyor. Çekici erkek özellikleri ne anlama geliyor? Çekici erkek dişil karakter özelliklerini taşıyor mu? Ona bir bakalım arkadaşlar. Videonun girişinde Biraz açıklama yaptık. Bir erkeği kadınsı yapan şeylerden bahsettik. Bazı kadınlar bakımlı bir erkeği kadınsı olarak tanımlayabiliyorlar. Bazı kadınlar da feminenliği çiçek kokuları ve pembe giymek olarak tanımlıyorlar. Nihayetinde bir erkeğin tarzı söz konusu olduğunda kadınsı kelimesinin somut bir tanımı yok. 70'li yıllarda erkekler uzun saçlı olur, dar kıyafet giyerlerdi. O zamanlar bu erkeksi ve çekici olarak kabul edilirdi. Bugünün erkeklik standartlarına göre kadınsı olup olmadığınızı öğrenmek için kendinize sormanız gereken birkaç soru var. Geleneksel erkeklikten bahsediyorsak vücut kılları önemli bir rol oynar. Tüm vücutlarını tıraş eden erkekler daha kadınsı görünürler. Çünkü kadınlar erkeklerden daha az kıllıdır. Ortalama bir erkeğin vücudunda en azından bir miktar kıl vardır. Tüm kıllardan kurtulduğunuzda erkeksi görünümünüzü azaltmış olursunuz. Bakımlı bir erkek mutlaka kadınsı bir erkek değildir. Temiz tıraşlı bir görünümü tercih ediyorsanız gün aşırı tıraş olabilirsiniz. Kimse sizi bunun için yargılamaz zaten. Aslında temiz tıraşlı bir yüz erkeğin erkeksi gösteren çene hatlarını ortaya çıkarır. Güçlü bir çene hattı bir erkeğe sahip olabileceği en çekici ve en erkeksi özelliklerden biridir. Bu nedenle erkekliğinizi artırmak istiyorsanız ve sakal bırakmayı düşünüyorsanız bu söylediğimi de aklınızda tutun. Şöyle bir soru da akla gelebilir. Çiçek desenli kıyafetler ve çiçek kokuları kullanabilir miyim? Burada çok kuralcı olmamak gerekiyor. Bununla birlikte çiçek desenleri ve pastel renkler erkeksi olmaktan çok kadınsı renklerdir. Mısır, İran ve Hindistan'ın eski uygarlıklarında çiçekler tanrılardan gelen hediyeler olarak kabul edilirdi. Yunan ve Romalı erkekler çiçek takardı. Geleneksel olarak da çelenk şeklindeydi. Ama özellikle güllere değer verirlerdi. Bu da zamanla evrensel bir aşk ve romantizm sembolü haline geldi. 21. yüzyıla gelince kültürel bir sapma olmuş. Çiçek ve çiçek kokuları erkeklerle değil kadınlarla ilişkilendirilmiş. Peki hal böyleyken çiçekli kıyafetlerden kaçınmanız mı gerekiyor? Kesinlikle hayır. Aslında birçok kadın çiçek desenli kıyafetler giyen, çiçek kokuları süren <laughs> erkekleri de tercih ediyor. Bunun onun rahat biri olduğunu, kendini fazla ciddiye almadığını, aksine duygusal olarak daha olgun olduğunu gösterdiğine inanıyorlar. Peki sorulardan biri, kendinize sormanız gereken sorulardan bahsediyoruz. Duygularımı ifade etmeli miyim? Demin intihar oranlarından bahsetmiştim sevgili arkadaşlar. Duygularını ifade etmeyi reddeden erkekler duygusal tükenmişlik riskiyle karşı karşıya kalabiliyorlar. Bu yıkıcı bir alışkanlıktır ve pek çok erkeğin sessizce acı çekmesine yol açar. Bunun neticesinde de zihinsel sağlık sorunları oluşabilir. Stoacılık kötü bir şeydir. Sizi duygularını açıkça ifade eden erkeklerden daha fazla erkek yapmaz. Bununla birlikte duygularıyla temas halinde olan erkeklere karşı hala damgalama var. Üzgün, korkmuş ve endişeli olmak erkeklerde zayıflık belirtisi olarak algılanır. Bu yüzden pek çok erkek bu duyguları gizler. Aslında pek çok kadın duygularını ifade etmekten çekinmeyen erkeklerden hoşlanırlar. Duyguların zayıf ve kadınsı olduğunu söyleyen aslında diğer erkekler. Aslında erkeklerin çoğu kadınların çekici bulmadığı duygusal bir sınır koyar. Pek çok erkek bunu bir savunmasızlık olarak telakki ediyor. Gerçek güç kaç şınav çekebileceğinizle ilgili değildir. Karakterinizin derinliklerinde yatar. Gerçek güç kendiniz olma cesaretidir. Tüm engellere rağmen dirençli olmak ve sebat etmektir. Kırılganlıklarla, zarafetle yüzleşmektir. İşler ne kadar zorlaşırsa zorlaşsın, ahlaki ilkelerinize göre yaşamaktır. Yani asıl olan karakteriniz. Asla sapmayacağınız belirli ahlaki ilkelere dayanır. Eğer duygusal bir erkekseniz, diğer erkekler size bakıp kadınsı bir erkek olduğunuzu düşünebilir. Bu da çok önemli değil arkadaşlar. Duygularını saklamaktan ziyade ahlaki ilkelerinize önem vermek, karakterinizi korumak daha da önemlidir. Kadınsı erkekler daha mı çekici? Buna hem evet hem hayır diyebiliriz. Klasik kadınsı özellikler gösterirken aynı seviyede erkeksilik gösteren erkekler çekicidir. Kadınsılık uğruna erkekliklerini tamamen terk eden erkekler mi? O kadar da değil yani. Hayattaki çoğu şeyde olduğu gibi her şey denge kurmakla ilgilidir. Bunu süper arabalar açısından düşünelim. Bir Ferrari hızlı ve gürültülü olmalıdır. Sürüşü heyecan verici kılan iki erkeksi özellik. Ama aynı zamanda ince bir vücuda, yumuşak koltuklara ve harika bir kokuya sahip olmalı. Bunlar oldukça kadınsı özelliklerdir. Bu süper otomobilin erkeksi ve kadınsı özellikleri onu çoğu insan için inanılmaz derecede çekici kılar. Erkekler ve kadınsılık seviyeleri söz konusu olduğunda durum pek de farklı değildir. Almanya'da bir araştırma yapılmış sevgili arkadaşlar. Kadınların %90'ı bir partnerde nezaketin bir numaralı etken olduğunu söylemiş. Bunun arkasına da destek ve zeka geliyor. Eğer dikkat ettiyseniz bu üç kişilik özelliğinden hiçbiri geleneksel olarak erkeksi değildir. Bunların hepsi büyük bir duygusal zeka gerektirir. Kadınlar artık güvende olmak için kaslı ve güçlü erkeklere ihtiyaç duymuyor. Öncelikleri ideal erkek olarak düşündükleri şeyle birlikte değişti. 21. yüzyılda kadınlar iyi dinleyici, harika bir konuşmacı ve harika bir baba olacak birini istiyorlar. Yani bunları yapabilmek için baklava karın kaslarına ya da pazulara ihtiyacınız yok. Dolayısıyla alfa erkek konsepti eskisi kadar değer taşımıyor. Aslında kadınlar en üstte olmaya çalışan erkeklerden aktif olarak hoşlanmazlar. Erkeklikte yanlış bir şey yok. Ancak aşırı agresif, otoriter ve kibirli erkekler söz konusu olduğunda kadınlar çabuk soğurlar. Bir internet dergisi araştırma yapmış. Kadın okuyucuların %28'i bir erkekte rahatsız oldukları en büyük şeyin erkeğin dinlememesi olduğunu söylemişler. Bir erkekte asla istemedikleri ikincil davranışlar kabalık ve küstahlık geliyor. Peki bu bize neyi anlatıyor? Basitçe kendisini alfa sanan bir erkeğin flörtleşmede başarısız olma oranı da aynı derece yükseliyor. Kadınlar elbette kontrolü ele alan ve bağımsız olduğunu gösteren erkeklerden hoşlanıyorlar. Ancak bu etrafınızdaki herkese alfa bir pislik gibi davranmaktan çok farklıdır. Yani günümüz kadınları artık erkeksi görünmeyi başaran ama kadınsı özellikler taşıyan erkekleri seviyorlar. Stoacı bir erkek geleneksel erkekliğin tanımına uyabilir. Ancak bu modern flört sahnesinde geçerli olmayacaktır. Bir erkek açık bir kitap olmalıdır. Bu daha büyük bir zekayı ve duygusal olgunluğu gösterir. Çekici erkek kişilikleri söz konusu olduğunda en üst sıralarda yer alan iki şey. Gücünüzü ve kararlılığınızı göstermelisiniz elbette. Sadece aşırıya kaçmamak gerekiyor. Kendine güvenmekle kibirli olmak arasında çok büyük bir fark var. Kendinizi her şeyi bilen bir alfa erkek olarak gösterirseniz kadınları uzaklaştırırsınız. Kısacası erkeklik ve kadınlık arasındaki tatlı noktayı bulmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.